Merhaba sevgili ikizler. Merkür'ün Balık burcuna geçmesiyle birlikte değişen iletişim dinamikleri ay sonuna kadar sizi geleceğiniz ve kariyeriniz üzerine daha fazla düşünmeye itebilir. İş bağlantıları ve görüşmeler yapabilir, mesleğinizle ilgili eğitimlere katılabilirsiniz. Bugün on üç Mart iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay, geleceğimizle ilgili kavramları ve ideallerimizi ön plana çıkarabilir. İyimser ve özgür enerjilerle yeni deneyimlere daha hevesle yaklaşabiliriz. İletişim gezegeni Merkür bugün Balık burcuna geçecek. otuz bir Mart'a kadar zihinsel enerjimiz bilinç dışından ve sezgilerimizden daha fazla etkileneceği için büyük vizyonlar ve hayallere odaklanabiliriz. Rasyonel bakış açısından uzaklaşabileceğimiz bu dönemde zaman zaman zihinsel olarak dalgınlık ve kararsızlık da etkili olabilir. Akşam saatlerinde Yay burcundaki Ay, Balık burcundaki Güneş'le kare açı yapacak ve son dördün fazına ulaşacak. Yeni ayda doğan fikirleri ve yeni girişimleri gözden geçirebilir, son kontrolleri yapabiliriz. Kısa vadeli hedeflerimizde bazı sonuçlar almamız ve değerlendirme yapmamız mümkün. Akşam saatlerinde duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurmakta zorlanabiliriz. Karşı cinsle ilişkilerde de uyumlu davranmalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz